Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel ve muhteşem videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz muhteşem ikilinin en uyumlu, en özel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.